Barbie'cim.
Efendim.
Barbie çantanda neler var ya?
Hemen göstereyim cicim.
Göster cicim. Çok kokuşsun.
Eldivenlerim var.
Bak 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 bak.
Kar yağarsa diye. Ne olur ne olmaz bakın maskem var.
Bak ya, Barbie'li maske.
Renkli ışığım var.
Çok güzel.
Olmazsa olmazın protez tırnakları.
Bakayım. Hii, ay çok güzel, kedili medili.
Tabii ben her yerde bilindiğim için kalemimi yapmışlar, ondan aldım.
Çok güzel, tüylü tüylü.
Olmazsa olmaz yine el kremim.
Ay Barbie, sen ne kadar tatlış bir kızsın.
Bu el kremi değil, kalem cicim.
Kalem mi? Aa, beni mi kandırdın?
Evet.
Başka ne var?
Başka ojem var.
Ay ojen de çok güzel.
Oje değil bu, silgi ve kalem tıraş.
Bak ya, beni gene kandırdı.
Ha.
Ha.
Ve bir adet tokam var.
Şey diyeceğim Barbie, ben sana bir şey getirmiştim. Sana hediye.
Ver.
Al. Pembe bir içecek. Beğendin mi? Açma şimdi, sonra içersin, dökülmesin.
Ben tırnaklarımı takacağım.
Emin misin?
Eminim.
Barbie'ciğim, şunun içine kapatır mısın? Sana bir şey vereceğim. Bak, göz şekeri aldım sana, sarı. Ay ne oldu? Göz şekeri beğenmedin mi? Bak ne güzel sarı sarı gözlerin olurdu.
Sen ye onu be.
Yemezsen yeme.
Mavi olsaydı yerdim.
Mavi mi? Pembe mi?
İkisi de.
Ama pembe yok.
Ay ben açıyorum cicim. Açtım cicim.
Açtın mı cicim? Nasılmış bir bakabilir miyim?
Böyle.
Bana da takabilir miyiz?
Hayır.
Çok güzel parmaklarım var bak.
Ay senin tırnakların çok büyük ayol.
Ya neresi büyük ya?
Ay bu kadar bu kadar.
Alayım. Bak ya. Bana da ver.
Hayır benim onlar.
O zaman ben küstüm, gidiyorum.
Ya.
Bana takmıyorsan gittim.
Evet patron. Emrinizdeyiz.
Neyimdesiniz?
Emrinizdeyiz.
Emrimdesiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir görev vereceğim.
Evet patron, nedir görevimiz?
Hiç cevap vermeyeceksin diye düşündüm yani için. Cevap verdin.
Pardon patron.
Neydi? <laughs>
<laughs> Pardon patron.
Sen sus. Ben gülerim sadece burada. <laughs> Gülme.
<laughs> Pardon patron.
Evet. Size vereceğim görevi iyi dinleyin. Kulaklarınızı dört açın.
Açık patron.
Açık mı senin kulakların?
Açık patron.
Ha, söylüyorum o zaman, iyi dinleyin. Size Barbie'yi kaçırma görev veriyorum.
<gasps> Barbie'yi kaçırma mı?
Evet.
Ah, şaşırdım.
Hani? Şaşırdın.
Evet.
<laughs> Ben de şaşırdım. Olsun ama <laughs> veriyorum bu görevi, gülme. Gülme derim sana.
<laughs>
Bak yine gülüyor ya. Bak bu gülüyor mu hiç?
Gülüyor patron bak.
Gülmüyor. Hadi çabuk. Barbie'yi getirin bana.
Kalk.
Oturuyorlar hala ya.
Kalk.
Yürü.
Yürü.
Niye beni tekrar ediyorsun ya?
Yürü.
Allah Allah.
Yürü.
Önden sen git. Bak sinirlendi.
Oha be. Alt tarafı dokundum ya.
Önden sen git.
Yürü.
Ay beni sıcak yapma.
Sadece dokunmadım bile, sen kafayı mı yedin köpek?
Tut.
Hayır.
Tut.
Tırsıyorum ben.
Al bunu da önden gideceksin.
Isıracak beni, ısıracak beni, ısıracak.
Al bunu önden git. Biri sana dokunursa ısırır onu.
Tamam.
Hı, yürü şimdi.
Gel.
Aferin. Geliyorum, yürü.
<laughs> Ha, görevi verdiğime göre artık istirahate çekilebilirim. Uykum var. Sanki uyuyacak gibiyim. Elimi de alayım da gideyim bari. Heh. Gideyim yatayım ya.
Ya ne yapıyorsun?
Aa, sen ne yapıyorsun asıl ya?
Ya yürü hadi.
Yürü.
Ya bak ittirme beni.
Bak sen itiyorsun, bana itmiyorsun.
Ben ittirmiyorum seni.
Sen ittiriyorsun beni.
Ben ittirmiyorum seni.
Hadi yürü.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Bak yaptığı işe bak. Tut oğlum. Tut oğlum.
Hiçbir şey yapmıyor. Beni seviyor. Ay!
Gördün mü? Böyle.
Sakin ol. Sakin ol.
Aa.
Çekil artık ya. Ya ben niye önden gidiyorum? Sen çık.
Ya köpek beni rahat bırakmıyor ya.
Hadi. Bana ne? Yürü artık.
Havlıyor, gel alayım bari.
Alma hadi yürü.
Gel.
Ay.
Barbie'cim, gece gece şimdi bu tırnağı takmasan olmaz mı?
Olmaz.
Ne yapıyorsun? Nasıl yapışkanmış o?
Böyle.
Küçücük bir yapışkanı mı var? Önce yapışkanı tırnağı değil, elindeki tırnağına tak, sonra ona tak bence.
Böyle.
Ha, sonra da yapıştır. Nasıl olacak bakalım. Bakayım. Heh.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Çift taraflı değil mi?
Aa, önündekini açmamışım çünkü.
Bir tane daha mı varmış? Göremiyorum ki.
Ay çık be ayol.
Ay bugün takarsın ayol.
Dur.
Çift taraflı olması gerekiyor.
Böyle tamam. Çift taraflı zaten.
Hı.
Taktım.
Bakayım. Uzat bana. Aa, çok tatlı oldu. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu bir kerelik herhalde.
Yo.
Ne yok? Kaç kere olacak?
Yo.
Yo, bir kere. <laughs> Bunu çıkarttığın zaman onlar tekrar bir yapıştırıcı alman gerekir. Değil mi?
Var.
Var mı? Ha, iyi o zaman. Barbie, evimizde köpek var.
Ha. Buena.
Ay!
Bu nereden geldi?
Ay çıkıyor. <laughs>
Barbie yatağa çıkıyor. Bak bak bak. Hoş hoş. Sen nereden geldin? Barbie.
Ha.
Bu evimize nasıl girmiş olabilir sence?
Ne bileyim ben ayol.
Ay her tarafı da kokluyor bu Barbie. Bir şey yapar mı? Çiş kaka falan. <laughs> Odanı pisletebilir. Köpek, senin sahibin nerede? Yürü git yürü, sen nereden geldin? Bak ya, her yerde geziyor bu ya. Beyefendi sen kız mısın erkek misin beyefendi diyorum ama. Şş, bana bak. Köpek. Köpek gider misin buradan? Evimizden gider misin? <gasps> Oturdu Barbie ya.
Peşinden geliyor.
Aa, ısıracak seni. Görüyor musun? Bakayım.
Ay çıkıyor.
Ay çok tatlı oldu. Fiyonklu fiyonklu. Köpek. Köpek gider misin tatlım? Bak gitmiyor. Hiç gitmiyor. Hiç umurunda bile değil. Ama tırnaklar güzel oldu.
Evet.
Bir daha bakayım mı? Ha, Barbie'ye yakışır tırnaklar.
Ya bu köpek de elimden fırladı gitti ya.
Ya bir köpeğe bile sahip çıkamıyorsun.
E sen tutsaydın o zaman. Ne gülüyorsun?
Ya sana ne ya? Ben seni tutmanı istediysem sen tutacaksın.
Tutamadım.
Tutsaydın beceriksiz.
Tutamadım, ne yapabilirim Allah Allah. Uçtu kaçtı gitti.
Uçtu mu kuş mu bu?
Ne bileyim ben. Aa.
Sesi geldi.
Duydun mu?
Duydum ya, ben de sesi geldi diyorum yani.
Hav dedi.
Evet.
Aa bir daha hav dedi. Neye gülüyorsun?
Sen konuşuyorsun ha.
Neyse şurada mı?
Yok.
Orada yok gibi. Gel buraya bakalım.
Hadi buraya bakalım. Kesin Barbie'nin odası burası. Baksana bir tane kız resmi var.
Gerçekten de Barbie'ye benziyor pembe pembe.
Ha, evet.
Hadi gir bakayım.
Hadi girelim.
Gir bakayım.
Ya niye ben giriyorum? Sen girsene.
Niye ben giriyorum?
Ben mi gireceğim?
E Barbie'nin odasına ilk sen gir.
Yok sen gir.
Giriyorum lan.
Gir hadi artık.
Bak.
Ay ikincileri de mi?
Kesin Barbie'nin odası.
Bu kim kız? Barbie'nin odası diyor.
Benziyor.
Köpeğin sahipleri mi?
Niye ben giriyorum ya, sen gir.
İçeri gireceklerdi, kapıyı kilitledim.
Yaptın.
Dinleyin bakayım.
Kapıyı açın çabuk.
Siz kimsiniz?
Biz kimsek kimiz, siz kimsiniz?
Kapıyı açamam, evimize nasıl girdiniz?
Girdik işte, açın.
Hayır açamam.
Aç dedim.
Bu köpek sizin mi yoksa?
Bizim
Evet.
Köpek! Sen nereden girdin evimize? Bunlar nasıl girdi evimize?
köpeği alıp çıkacağız.
Hayır açamam, gidin.
Köpeği verin.
Hiranur. Ay ne Hiranur'u? Barbie.
Ha.
Polisi arayalım.
Telefon yok ki bende.
Aa!
Bak ben sana su getirmiştim. Al su iç. İlk şokunu atlatırsın. Hiç şoka girmiş gibi değilsin ama. Alıyor musun? Evde kaldı.
Hayır.
İçmeyecek misin?
Hayır.
Köpeğe vereyim. Köpeğe al su iç al. Gel.
Pardon.
Köpeğe vereyim dedim.
Hayır.
Neden?
Bir köpek değil bir kere.
Termostan su içmesin mi bu it? İyi tamam.
O değil.
<gasps> Şey burada oyuncak Barbie'ler varsa vereyim mi?
Gerçek Barbie istiyorum.
Aa! Gerçek Barbie istiyorlarmış. Hayır hayır. Şurada Barbie var. Bunu vereyim. Barbie'cim bunu verelim. Bak bu it de istiyor onu. Köpek. Köpek. Bak bu Barbie, oyuncak Barbie daha güzel. Gözleri mavi mavi.
Tamam aç o zaman kapıyı.
Ay tamam.
Nasıl vereceksin?
Ya beni alacaklar.
Evet.
Ya bu de çıkıyor.
Nasıl vereceksin?
Ya kapıyı açmıyorlar, nasıl kaçıracağız?
Benim elim ben nasıl kaçacağım? Açın ya çabuk.
Patron bize çok kızacak ya.
E ne yapalım, açmıyorlar.
Aç o zaman kapıyı, yap, kır bir şey yap.
Barbie çok güzel oldu.
Ay, ay çıkıyor.
Ay köpek dur. Uzatsana şöyle bir. Keşke bana da alsaydın ya. Bana niye almadın?
Ay çıkma be.
He?
Evde var sana göre.
Kokoş. Nerede var?
Ama onlar çok uzun.
Niye ben giriyorum?
Ben mi gireceğim?
E Barbie'nin odasına ilk sen gir.
Yok sen gir.
Giriyorum lan.
Gir hadi artık.
Aa! Kapı açıldı. Şş, Barbie. Anam tiplere bak. Siz nereden çıktınız? Bu ne kılık bu ya? Bak bak bak.
Oğlum bizi tanımadın mı?
Tanımadı, istemiyor sizi, gidin.
Ha.
Bak Barbie'min tırnaklarına bak. Bak o tırnaklarla sizi yolar. Değil mi Barbie? Yol bunları, kaçalım çabuk.
Barbie.
Yol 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 yol.
Aa!
Yolda kaçıyoruz çabuk.
Iy!
Ya hadi sene be.
Ne ya?
İt it. İt bunları, yakala it.
Sana işimizi hallet de patron bizi
Barbie.
Dur dur.
kızmasın.
Barbie uğraşırken kaçıyoruz çabuk.
Köpek saldıracak şimdi.
Koş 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 koş. Çekilin. Çekilin. Ay, çekilin. Çekil çekil çekil.
Ay ne oluyor?
Barbie yürüsene, ne yapıyorsun? Şuradan yürü. Bir saattir ittiremedim ya. Kız buraya niye girdik buraya? Buraya karman çorba anında yakalarlar. <laughs> Bu it ne yapıyor ya? Bu da bizi yakalamaya çalışıyor. Bak bak.
Ay geliyor.
Ay geliyor. Aa!
Yiyorsa çıkın buradan.
Niye aşağıya gitmedin?
Çıkarım ki ben bileyim.
Ha. Evet çıkar o şimdi bacak aranızdan.
Hadi gel çık bakayım.
Nereden çıkacak acaba?
Çekilin, çekilin. Kaç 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 kaç, çabuk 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 çabuk.
Ya!
Ya
Kaçtık kaçtık kaçtık. <laughs>
hep senin yüzünden şimdi patron bize kızacak.
Ne be sen tutamıyorsun beceriksiz.
Ya seni tutman gerekiyor. Ben mi tutacağım ya?
E sen tutacaksın tabii.
Ben senin de öylesine geliyorum. Senin işin normalde bu.
Ya kes sesini sen tut be Allah Allah.
Kes sesini mi?
Evet.
Pardon.
Beceriksiz.
Sensin beceriksiz. Yürü.
Beceriksiz.
Yürü.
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 Koş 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 koş. <gasps> Kapıyı kilitleyelim. Bunlar bizim evimize nereden gelmiş? <coughs>
Bilmiyorum.
Aa!
Bu ne?
Bu ne? Maske. Büyük patron maskesi bu. Demek ki bu büyük patron bunlara emir verdi.
Olabilir.
Ne yapmamız lazım acaba? <gasps> Köpek geldiğine göre onlar da gelmiş demektir.
Turpayı hissetmişsin.
Yani neyse, kapıyı kilitlediğimize göre açmayız, olur biter, tamam mı? Işığı da kapat.
Bak bak.
Evet, getir bakayım tırnaklarını. <gasps> Bak bak bak, el yapıyor oradan. Barbie'yi götüremezsiniz. Hadi canım, bay bay, biz uykuya geçiyoruz. Bak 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 bak, ellere bak. Barbie'nin elleri daha güzel, tırnakları. Bak bakayım, tut oraya bir. Ha. Barbie, bana böyle tırnak alır mısın?
Hayır.
Neden?
Hayır. Bak bu da yapıyor ya.
Seni velet, yürü git şuradan. Şş, Squid Game.
Ne var?
Evine gider misin?
Hayır.
Bu Barbie'yi ben size vermem. Hadi canım, bay bay.
Ben de kendime vermem.
Evet. Niye verelim canım? Yürüyün gidin.
Aa, çalışanın gözlüğü burada.
Ne? Dört göz müymüş o? <laughs> Gözlüğü de burada bırakmış. Ne salak bunlar ya. Maske burada, gözlük burada. Değil mi?
Evet ya, telefonları da burada.
Neyse, kapıyı açmazsak sıkılır giderler. Ya Barbie hiç rahat durmuyorsun ama sen ya. Ne yapıyorsun? <gasps> Aa, kapıyı açtı, çığlık atıyor bir de. Bak bak, bu köpek bizi onlardan önce yiyecek. <laughs> Sen niye açıyorsun bak ya? Köpek.
Ay bunlar geri de gitmez şimdi. Patronu yok bari.
Ben de sizi kaçıracağım. <laughs> Tek başıma.
Bence sen buraya gel, kapıyı kapat, Squid Game gitsin.
Bence de patron bana kızacak.
Hah.
Ben sizden olayım.
Bence de sen bizden ol, öbürü de gitsin. Hah, kilitle kapıyı.
Bak.
Tek ona kızsın ya. Bakın tırnaklarına.
Evet.
Ay ne oluyor be?
Bak bak, çok güzel. Senin de var mı?
Hiç beğenmedim. Bu ne cırt pembe.
Ne oluyor?
Bak ben diyor, ben.
Ey.
Evet. Neyse hadi oturun.
Hadi oturalım.
Ay, büyük patronun da hiç çıkmıyor.
Hiç umurunda değil zaten. Boş ver, gitti onlar.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.